Bu çok hafif bir şey. Ben bunu götürürüm böyle ha.
Karşıya geç, karşıya.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi motoru bir anda yolda gördük. Yolda kalmış. Benzini bitmiş. 2500 kilometre, daha yeni bir motor. Çapın. Şuradaki şele gidelim mi? Hangisi daha yakın? Bu mu daha yakın? Tamam. Ay koyayım, bunlar geldi. <laughs> Ha, şuradan geçebilirim. Aynen. Aynen, eyvallah.
Kanka gel böyle yanaş yamacına.
Kanka yavaş git bak. Ne? Bak fren almayacağım yapışmayalım diye. Oradan mı gideceksin? Tamam. Aynayı kapat. Şimdi ters yöne mi gireceğiz?
Tersine girmeyelim ya. Şu arka taraftan da.
Tamam. Hazırım, götür.
Emin misin?
Evet.
Sen mi sen?
Ayarladım.
Oğlum beni sıkıştırma ama.
<laughs> Sal sal.
Tamam devam et aradan. Hop. Dayı ya oraya nasıl gireceksin ki zaten sen?
<laughs> Ben girerdim.
Sen girersin, o giremez.
<laughs> Buradan da geçer. Oradan geçip gidecektim, ne güzel ya. Ne?
Oradan geç araba.
Kanka şuradan itemez misin?
Arkadan mı?
Ha? Çünkü seni sıkıştırmak zorunda kalıyorum böyle olunca. <laughs> Olmaz o. Çapın arkana bak. Arkana bak. Ha iyi. Ayağın yetişmez mi oraya? Gel.
Oğlum çukura niye giriyor?
<laughs> Lan çekil. <laughs> Oğlum Gido çok hassas. Manyak, ne yapıyorsun? <laughs> Peki. İt azıcık.
Ne? Kırmızı yanıyor zaten.
<laughs> Sana geliyor. Yapacağın iş ha, helal lan.
Oğlum buradan sağa gireceğiz. Sinyal ver.
Ya ne sinyali oğlum? Benzin yok, çalışmıyor hiçbir şey. Bekle, bırak şimdi, sal sal.
Beni niye sıkıştırıyor?
Sal dedim, sal.
Motor sesine değiştireceğiz. Nasıl yapacağız bu sene? Tamam dur hadi buradan ettireyim ben seni.
Oğlum sen bok gibi ittiriyorsun. Ayağımdan it.
Diyorum sen acaba gidonu düzgün tutamıyor.
Kanka gidon çok hassas.
Ya motor değil mi? Gidonu hassaslık mı var?
Hadi yürü lan.
<laughs> Arayı açma.
Baksana gidona. <laughs> Gidona baksana, çok hassas.
Çok aradım.
Çok zor oluyor ya. Alıştırma yapıyor.
Lan dur.
Düz gidemiyor ki. He tamam.
Lan salak bak, hızlanınca kolay. Yavaşken çok zor düz gitmesi.
Baksana bu saat bir şey yapıyor.
Oğlum motor öyle yapıyor, ben değil. İt. <laughs> Bak ne yapıyorsun, ne yapıyorsun çocuk?
Oğlum arayı niye açıyor?
<laughs> Oğlum <laughs> çok kolay bir şey mi sanıyorsun sen?
Doğru tabii.
Baksana gidon çok aşırı oynuyor. Hadi bir daha, burası son, hadi. Hadi it.
Beni sıkıştırmazsan böyle giderim.
Ben seni sıkıştırmam da böyle git. Devam et.
Tamam sen şey yap.
Ne yap oğlum?
Oğlum yol kötü yol.
Bak.
Sağa ya da sola çık.
Sağa çıkıyorum. Oğlum yavaşlamama izin verme. Akarken çok güzel gidiyor.
Tam da kolay mı? Şu çok en engelliyor. Mahvetti ayağımı.
Pardon. <laughs> Hadi git. Kaçla gidiyoruz?
Bak.
Yavaş hayvan, öyle fırlatılır mı yol ağzına? Bir anda gelip koyma şu ayağını. <laughs> Hadi, hadi az kaldı, hadi. Hadi. Dur, dur. Sonunda başarı. Lan manyak. <laughs> Ne demek? Ne? Yani sen de biz hiç almadık anahtarı. Biz kaçıyoruz. Hadi görüşürüz. Dikkat et bir dahakine. Hadi bay bay. Öyle işte arkadaşlar. Bugün Çapın'la birlikte. Aa çok güzel geçti vitese. Bugün Çapın'la birlikte şimdi Çapın'ın iş yerinden çıktık. Motorları yıkadık. Çapın bugün izinli.
Geleyim burası ters yol. Böyle gidelim.
Böyle gidelim ya aynen. Çapın'ın bugün izni var, o yüzden birlikte Mavi Bahçe'ye gidelim dedik. Hava inanılmaz güzel. Aşırı sıcak böyle. Gitmememiz için hiçbir sebep yok. Derken ışık var. Ha, tamam geçtim. Oh be. Çapın üzerine kıracaklar Çapın. Sakin ol çocuğum, sakin ol. Yapma. Eli kolu rahat durmuyor şu anda. Sürekli bir el kol hareketleri. Çapın şu anda aktarma modunda. Şu an bir şeyler anlatıyor. Giremedim. Eyvallah. <laughs> Allah çarpıyordu bana. Ama onun suçu. <laughs> Şaka yapıyorum, tabii ki benim suçum. <laughs>
Buradan
Tamam.
Ankara Caddesi yoldan gidiyor değil mi?
Bak söylediklerinden sadece Ankara Caddesi'ni anladım ama hiç şey yapmıyorum. Evet evet olur olur. <laughs> Hiç çaktırmıyorum. Yani ne diyebilir ki? Motorda giderken ne diyebilir ki? Ankara Türkiye'nin başkentidir diyecek hali yok. O yüzden Ankara Caddesi'nden gidelim demeye çalışıyor büyük ihtimalle. Işıkta duracak mıyız? Duruyor.
O değil. Senin motordan indim buna bindim ya. Çok tuhaf geldi ha.
He. Ben Erhan'ın motorunu kullandım geçen defa. Sonra buna bindim. Oğlum dedim ben çok çabuk mu alıştım acaba? Ama güzel motor ha.
Haftadır neredeyse motor sürmüyorum ya.
Aynen.
Güzel geldi ya. Bak bak. Yolda bak.
<laughs> Sen ara gazı verince arkadaki kadın camı kapattı. <laughs> Rahatsız oldu. <laughs> Hava sıcak yani, o kadar rahatsız oldu düşün. Motoru daha yeni yıkadık. Bu yüzden de böyle koltuğum kıçımı tutuyor gibi hissediyorum. Abi hiç kayamıyorum üzerinde koltuğun ya. <laughs> Çapın orada sıkıştım, ben burada geniş geniş gidiyorum derken ben sıkışmaya başlayacağım. Burası da genişmiş. Niye yer değiştirdik ki mesela şu anda? Çapın sürekli dar yerlere özellikle girmeye çalışıyor. Bak orası dar şu an, burası geniş. Anladım niye oradan geçti de burada dingiller çok. Bak abi aynı anda kontrol et. Heh. Çapınla öne geçme yarışları yapıyoruz resmen. Ben kazandım. Trafikte akıllı olacaksın abi. Mantığınla gideceksin sağa sola. Birine el kol yapıyor. Niye? Ha bir şey anlatıyor yine. <laughs> Ah midem çok kötü bugün ya. Mesela şu anda Çapının motovlogunu onun kanalından değil de buradan da izleyebilirsiniz. O yüzden bana abone olmalısınız. Dış çekim yapıyorum ya. Mis. Ay gökdelene bak. Şöyle bakarken sorun yok. Bir anda bakınca çok yüksek lan. Vay anasını. Ay dalmış. Gökdelen illüzyonu yaşadım az önce. Ne yapıyorsun lan? Manyak. Rostası. Amcam sen ne garip davranıyorsun ya. Ne küfrediyorsun la? Küfretmeye de <laughs> kesin sövdü ama içinden. Buradayım burada. Çapın MT'li buldu ya hemen sattı beni. Kim o? Tanıyor musun? Ha aynen Samet'in kaskı. Bak virajdan korkuyorum diyen adamın yaptığı şeylere bak. Yani <laughs> kork bir zahmet artık ya. Virajda virajdan çıkıp bir daha viraja giriyor. Yani <laughs> garip. Sonra vay efendim virajdan korkuyorum diyor. Oh ferah ferah bomboş yol. Ya yavaş gidersek ferah. Çünkü hızlanırsak öndekilere yetişeceğiz. Bok gibi olacak. Bu arada 60'la gidiyoruz. Niye lan? Ha yolun tadını çıkarmaya çalışıyor herhalde. Heh böyle iyi. Oh uzun zamandan sonra ilk defa terledim. Bu ter hoşuma gitti şahsen. Oh biraz da belime belime. Rüzgar hoşuma gitti şu an. Aşırı hoşuma gitti. Çapın hayat bir şey anlatıyor herhalde. Yoksa hayatta bu kadar yavaş gelmez. Bir de altın yolun bu kısmı çok güzel. O yüzden herhalde ona bakıyor. El kol hareketi yapıyor da. Ben yaklaştı. Oh. Bugün hava kaç derece bilmiyorum ama çok güzel. Oh oh oh. Ne güzel biçtin öyle çimleri abim. Adam çok güzel kokuyor. Oh. Yani bugün aşırı neşeliyim normalde. Hayvan hayvan hayvan. <laughs> Sola bakıyordum. Altıma sıçtım yine. Yok abi ben bunlara alışamıyorum ya hiç. Kıçındayım kardeşim. Teker yapacak. Teker yapacak. Yine bır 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 konuşuyor. Ulan bir de bana çok konuşuyor diyorsunuz ha. Ben kat attığım için böyle çok konuşuyormuş gibi oluyorum. Bak mesela şu yol 3 kilometre yol. 3 kilometre yolda taş patlasa 100 metresinde konuşmuşumdur. O 100 metreyi size izletiyorum. Ya bu adam bıdır bıdır konuşuyor, haberiniz yok ya. Bu adamda hiç kat var mı? Yok. Neden?
Full cümleler kuruyor böyle. Bütün yolu bak şu an bu bütün yolu konuşarak geldi. O da keyifli bu arada. <laughs> Havanın güzelliğinden dolayı. Ah midem. Kaskın içinde kusarsam sonra o kusmuklarım öyle kameraya doğru bulaşırsa. Ulan yine de like atacak abonelerim var ha. Helal lan size. Kusmuk like atın bana. Ne oldu lan? Ne oldu? Niye durduk? Benim altıma sıçtı. <laughs> Vur bir iki tane.
Ben gaz açıp kapatıyorum. Olmuyor.
Sen ciddi misin? <laughs> Hay seni ya. Kapatayım mı kameramı? Merhaba arkadaşlar. Çapının morali bozuk. Hava güzel ama motorunda sorun var. Ulan bir dur ben bir şey anlatıyorum ya. <laughs> Çantamızda pötövör var ya. <laughs> Neyse. Aa çok tatlısın. Çapının motoru istop ediyor kendi kendine durduk yere bir anda. Sorunun ne olduğunu bilmiyoruz. Sola yattığı sırada motor istop ediyor. Ha sadece sola yattığında da bir de gaz yemiyor. Böyle düşük devirlerde kendinden istop ediyor falan. Neyden olacağı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Yani her şey olabilir. Güzel hareket ha. Sahildeki herkes düştü bu arada Çapın. Bakalım yolda istop etme ihtimali var yine. Şimdi tamirciye gidiyoruz. Evet sen git. Bir şey olursa diye ben arkanda kalırım. Önceden çok fazla böyle istop ediyordu. Sonra tamirciye giderken bir motoru yıkatalım dedik. Motoru yıkattık. İstop etmiyor şu anda. Ulan <laughs> acaba motor kirlendiği için trip mi atıyor? İşte şu anda Çapının kendi tamircisine gidiyoruz. Işıklar falan bizim için tehlikeli. İstop edebilir çünkü. Ne anlatıyorsun sen yine? <laughs> İstop edecek şimdi. Hayır istop etti sandım böyle tak diye indirince. Nereden götürüyorsun sen bizi? Bak şu an yavaş geliyor ya. Bir şey oluyor mu motor olmuyor mu anlamıyorum. Ha derken hızlandı. Ben yolu bilmiyorum. Tamam. Sadece dümdüz kısmını anladım. Motorum da parlıyor. Hava çok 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 güzel. Ne güneşli ne bulutlu ne soğuk ne sıcak. İçimde tişört var ama üşümüyorum. Üzerimde mont var ama terlemiyorum. O kadar güzel yani hava. Ne oldu? Aha derken o sorun baş gösterdi galiba.
Yok galiba. Devam et, devam et.
Devam et diyorsun da yolu bilmiyorum oğlum. Devam et, ne devam et? <laughs> Önden senin gitmen gerekiyor. Aa bak durdu yine. Devam et diyor. Ulan nereye devam et? Devam edemem ki. Ya tartışma işte insanlarla ya. Geç uzatma.
Böyle bir gaz boşa kaçıyor kanka. Köklüyorum böyle gazı, işlemiyor. Sanki şey gaz teli kopmuş gibi ama kopmamış bak değil mi?
Yok lan gaz teli kopsa şunu yapar mısın manyak?
Onu diyorum ya. O gazı kökledim mi?
Oğlum buji mi acaba? Ateşleme mi yapamıyor? Bir sesi de değişti bunu fark ettin mi?
Evet böyle bir istop eder gibi olup tekrardan düzeldi ama şu an bir şey yok sanırım. Şansa bak ya. Kesin bir şey çıkacak. O da çok pahalı olacak. Yaptıramayacağım ya.
Düşünsene aslında böyle kullandığımız için çok yüksek bir şey çıkacak. <laughs> Hani çekiciyle götürsek mesela 10 lira. <laughs> Böyle kullanarak götürdüğümüz için 600 lira.
Ya niye olabilir?
<laughs>
Gaz bak böyle viteste değilken alıyor. Gel biraz ilerleyelim. Belki anlık bir şeydir. Bilmiyorum.
Tamam hadi gidelim hemen.
Benzin de var. Benzin yok sandım ilk başta. Bitiyor sandım. Benzin de yarım depo.
Yani. Neyin var oğlum senin?
Harbiden ya.
<laughs>
Benim günde ne yapıyorsun ya? Ben kafama göre
Harbiden de. <laughs> Kanka önden gitmen gerekiyor, ben yolu bilmiyorum. Tamam git. Arabaya bak. Git.
Sorun var diye yavaşladım.
Tamam. Motor arızalı motor. Ne yapıyorsun manyak? Ani verme şu gazı. Ani verme. Yeniden yollardayız arkadaşlar. Şimdi de kamerasında sorun çıkmaya başladı. <laughs> SD kartı bozuldu galiba.
SD kart bozuldu herhalde.
Bak ben geçen videomda bu şanssızlıklar Çapından kaynaklanıyor olabilir. Yani Samet'ten bulaşmasının artık imkanı yok. Bu adamda bir sorun var. Yani ulan zaten mesela Samet'in başına gelen şeyler polis. Aa, motor da bozuldu. Onun motoru da bozuldu. Böyle şanssızlıklar vardı o dönem. Ama ulan bu adam polis harici motorla ilgili aklınıza gelebilecek her türlü şanssızlığı yaşadı. Şom ağız desen yine bu adamda. Samet şom ağzını açıyor. Mesela şurada polis var diyor. Polis çıkıyor sadece. Çapı şom ağzını açıyor, diyor ki bir gün yayalar benim başıma bela olacak. Bir yayaya çarpıyor anasını satayım. Sonra freni kopuyor lan adamın. Yolda giderken freni koptu. Ya bu adam aşırı aşırı şans. Bak yine gaz yemiyor galiba. İttireyim mi şöyle? Şöyle şuradan. İttirilir aslında ha. Zaten öyle bir plan vardı aklımızda. Hani böyle gitmezse öyle ittirecektik de gidiyor. Şu anda Çapı'nın kendi tamircisine gidiyoruz. Bakalım bakalım. Sorun neymiş acaba? Önceden böyle ara ara istop etmiyordu. Şu an ara ara istop etmeye başlayınca Çap'ın şu an aşırı mutsuz. Video da çekemiyor. SD kartında da sorun çıktı. O yüzden yani bak mesela şu anda suratını görmüyorum ama o kadar belli ki şu an canının sıkkın olduğu. Neyse umarım böyle çok basit bir şeydir ya. Çünkü büyük bir sorunu varmış gibi davranmıyor motor. Yani ara ara gaz kesiyor sadece. Ateşlemeyi yapamıyormuş gibi oluyor. Geldim geldim. Şurayı da ilk defa kullandım. Evet, çok hoşuma gitti şu an. <laughs> Ups. Viraj da virajmış ha. Yani bu güzel havada çocuğun tadı tuzu kaçtı ya. Ay, onun tadı tuzu kaçınca otomatik olarak benim de tadım tuzum kaçıyor. Şu anda mesela eğlene eğlene gitmek varken ondan şu an böyle bir negatif enerji alıyorum. Aa, okulumun yolunu özledim ya. Bu yoldan ne güzel okula gidiyordum böyle. Ulan korona! Anlık gereksiz yükseldim. Rüzgar var, rüzgar var, bu ne? Sağa döneceğiz. Sinyalin mi yok oğlum? Aa evet, sinyali yok. Bunlar niye sinyali yok ya? Ama en azından Samet gibi yapmıyor yani. Bir anda dalmıyor. En azından haber veriyor ayağıyla şöyle çırparak. Bakalım bakalım. Sorun neymiş bakalım. Çok az kaldı öğrenmemize. Bir de Çapın mesela şu anda bu sorunları adama göstermek istiyor. Söylemek istemiyor. Diyor ki adam görmek ister. Yani görünce anlar ne olduğunu. Söyleyerek orasını sökecek, burasını sökecek. Anlamaz diyor. Teşhisi koyar ne olduğunu söylersen. Bu adamlar bu cihazların doktoru değil mi sonuçta? İyi bari hiç itmemize gerek kalmadı motoru. Buraya kadar geldik. Çapın beni de al araya, beni de al araya, beni de al araya. Aldı. Erhan böyle yapmıyor ha. Erhan bir aracı solladıktan sonra duruyor. Solda duruyor. Başkası girmesin diye. Ama Çapın öyle değil. Solladıktan sonra sağa doğru girip bir yer açıyor azıcık. Adamsın lan Çapın. Solu işaret etti. Tamam geldik. Neyse arkadaşlar, sorunu öğrendikten sonra Çıkarken videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, saatlerdir buradayız. Saatlerdir buradayız ve sorun şu kısımdaki kabloların temassızlığıymış. Kill switch çalışmıyor yani. Ucuza kurtulduk. Ama saatlerdir buradayız ve ben aşırı uykusuz olduğum için <laughs> tamircide uyuyakaldım ya, şaka gibi. Tamircide uyudum. Geçen defa Erhan'ın MT-7'sini sürmüştüm. Şimdi Çapın'ınkini süreceğim. Daha yeni tamirden çıkmış motoru süreceğim ve of, aşırı çişim var. Ben yolu bilmiyorum ki yine. Sersem gibiyim ya şu an. Sersem gibiyim çünkü resmen tamircide uyudum. Uyandım, gidiyoruz. Tamircide motoru çalıştırdılar ya. Test etmek için çalıştırmışlar. Kapalı alan. O kadar pataküte ses. Yine de uyanmadım. Sağ mı sol mu neresi? <laughs> Sağ mı sol mu diyor. Açık mı?
Tamam, hayır ben unuttum ben.
Lan yapma şunu. <laughs> Çantasını unuttu Çapın Bey. Çıkarken de bir kontrol etti her şeyini almış mı diye. Ama dur dur, bok atmayalım şimdi. <laughs> Çanta çanta dediğinde ben açık mı diyorum. Yani o adamın sırtında çanta yok. Ben de dikkat etmemiş. Ama ben niye dikkat ediyorum abi? Kendisi dikkat etmesi lazım. Ben niye dikkat ediyorum lan? Hemen de kendime yükleniyorum ha. Hızlı ol. Neyse, en azından bütün sorunlarımızı çözdük. Çantalar tamam. Tamam, telefon da burada. Her şey okey. Neyse arkadaşlar, kameranın şarjının ne kadar kaldığından emin değilim. O yüzden videoya MT-7'de devam edeceğim. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, motor değişikliği vakti. Tamir olunan motora.
Lastiklere hiç güvenme. Aynanın motorundan daha kötü.
Ben lastikler güzel olsa da hiçbir zaman güvenmem. Emanet motor çünkü. Motorda sinyal yok. Ondan sonra ayna yok. Sıçan böyle motora. Tamam, havalı duruyor da. Ha, sinyal havalı durmuyor bu arada. Kaç basıyor bu abi?
300.
300. İyiymiş abi.
300, 3, 3.
Bu da 260 basıyor.
Hadi.
Ha?
Kapışalım o zaman.
Olmaz, sen geçersin.
Olmaz ya. Anahtarını yapmayacağız. Öyle bir şey yapacağız.
Çapın niye viraja girerken korkuyordu? Şimdi anlayacağız. Ya bak mesela ben böyle dönüşlerde genelde arkamı, aynamı kontrol ederim. Ama aynamı şu an kontrol edemiyorum. O yüzden <laughs> kafamı çevirmek zorunda kalıyorum. MT-7 güzel motormuş ha. Ama üzerinde tutunmak cidden zor. Vay be.
Çapın gibi kullanayım biraz. Sesi falan da güzel motorun. Plaka kapalı, radar derdi yok, bir şey yok. Oh. Bu arada şu şeritlerden geçerken bu motorda daha fazla şey hissettim lan. Mesela benim motorda bu şeritlerden geçerken bu kadar sallantı hissetmiyordum. Ah, çıkar çıkmaz birazcık ışıma oldu. MT-07 gazlama. Devrim böyle dijital olması çok hoşuma gitti ya benim. <laughs> MT-7'nin gücü mücü değil de. Yani gücü tabii ki hoş ama bu güç falan varken benim hoşuma giden şeye bak. MT-7'nin dijital neydi bu? Ya çapın R25 deler moruk. Kendi motorumu da dışarıdan izlemek garipmiş lan. Çapın da herhalde böyle düşündüğü için beni geçti. Bak bak sağa döneceğim, arkama böyle bakıyorum. Neden? Çünkü gazı bırakmak istemiyorum. Sıkıntı abi ya aynasız kullanmak. Ben de bu arada MT-7 istiyorum, almak istiyorum da gidon aynası taktırırım belki. Çünkü cidden MT-7'nin aynaları çok çirkin, şuradan çıkanlar. Bak ben yine de arkama bakıyorum abi. Alışkanlık. Mesela şu anda bu şeritteyim. Diğer şerit hani umurumda olması lazım hiçbir şeyin. Kompresörü de güçlüymüş ha.
Selamünaleyküm. Abi sen Can Sönmez değil misin?
Evet.
O musun abi? Motordan tanıdım.
Nasıl tanıdın ya? Yapıştırmadım da bir şey.
Abi ben fanınım senin. Ben motordan tanırım. R25'teler değil mi?
Eyvallah.
Eyvallah abim. Can Sönmez.
Yalan tabii, gel kapışalım istiyorsan.
Olmaz abi ya, sen delersin. <laughs> Bir teker denemem yok mu? <laughs> Burada yok. Yok yok. Teker denersem Çapın bir daha bana motorunu vermez. Fren çok böyle aşağıda mı? Sanki bana mı öyle geliyor? Oo, kapıyı öyle açma. Neyse arkadaşlar. Eve geldik. Bugünlük bu kadar olsun. Bu videonun uzun olma ihtimali çok yüksek. Çünkü MT-7 ile gazladığım kısımları kesmeyeceğim. Orada konuşmuyordum. Hani olay MT-7'yi sürmemdi. O yüzden kesmeyi düşünmüyorum o kısımları. Bak ara gazı veriyorum ve siz abone oluyorsunuz. Hadi. Ara gazı veriyorum, abone oluyorsunuz bak. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.